Küresel Bakış programına hoş geldiniz. Kutay Korap ben, her gün olduğu gibi. Bugün biraz daha saatimiz farklı oldu. 16-16.30 dilimi içerisinde Küresel Bakış programıyla sizlerle birlikte olacağız. İki tane değerli konuğum bizlere eşlik edecek. Süleyman Şanlı bizlerle birlikte olacak birazdan. Hemen ardından da Londra'ya gideceğiz. Süleyman Şanlı ile birlikte ABD'ye dair sohbetimizi başlatacağız. Türkiye-ABD ilişkilerini konuşacağız. ABD-Çin ticaret savaşını değerlendirmeye çalışacağız. Bunlar elimizde olacak başlıklar arasında. Tabii ki de Avrupa Birliği Liderler Zirvesi bugün Brüksel'de başladı. Yarın da devam edecek. 750 milyar euroluk paket teşvik olarak mı gidecek, yoksa burada bir kredi yolunda mı ilerleyecek? Bunların detaylarını Süleyman Bey ile değerlendirmeye çalışacağız. Hemen ardından ise buradan Londra'ya bağlanacağız. Londra'da bizleri Gökhan Bey bekleyecek. Gökhan Kurtaran, Anadolu Ajansı Londra Finans Baş Muhabiri ile birlikte İngiltere ekonomisine dair detayları konuşacağız. Bir yandan İngiltere'de perakende sektöründe ciddi kapanmalar yaşanırken her gün ortalama 13 ila 15 bin civarında kişi işini kaybediyor. İngiltere'de işsizlik rakamları ciddi bir şekilde artması bekleniliyor. Brexit ve Covid-19 etkileri İngiltere ekonomisi üzerinde ne gibi yıpranmalara neden oldu? Bunların detaylarını konuştuktan sonra aynı zamanda da İngiltere'de önemli başlıklar arasında büyüme ve bunun yanında da sterlinin durumunu da Gökhan Bey ile birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Küresel Bakış programında konuklarımızı sizlere aktardıktan sonra şimdi bir de fiyatlamalarımıza bakalım. Haftanın son işlem gününde yurt içerisinde ve küresel borsalarda tablo ne durumda? Borsa İstanbul 118.758 puan seviyesinde ve 0.04'lük yatay negatif bir seyirle karşı karşıyayız. Endekste 12.7 milyar TL'lik işlem hacmi var. Hacimler ortalamaya göre baktığımızda bugün biraz daha zayıf bir seyre işaret ederken Sasa'da 1.3 milyar TL'lik işlem hacmiyle en fazla işlem hacmi geçen senet olarak karşımızda. Garanti 763 milyon, Emlak Konut 715 milyonla en fazla işlem hacmi gören senetler içerisinde. Koza Anadolu'da %4'lük prim var. Koza Altın %2, Koza grubundaki yükselişler göze çarpmakta. Telekom'da da %2'nin üzerinde primlerle karşı karşıyayız. En fazla kaybettiren BIST 30 hisse senetlerinde TSKB, Trakya Cam, Aselsan, TAV Havalimanları, Doğan Holding, Yapı Kredi hisse senetleri ön plana çıkmakta. Sektör bazlı bankacılık endeksinde 0.60, ulaştırmada 0.21, holding endeks, ulaştırmada 0.21, bunlar negatif seyirdeyken holding endeksi ve aynı zamanda sanayi endeksinde de sırasıyla 0.34 ve 0.55'ler civarında yükselişlerle karşı karşıyayız. Dolar TL bugün 6.85'in altını test etse de şu an 6.86-22'ler seviyesinde işlem geçiyor. Sepet kuru yarım dolar yarım euronun TL karşı değeri 7.35'lerdeyken Türkiye'nin 2 yıllık faizleri 10.22 seviyesine işaret ediyor. TL referans faizi ise %8.50'ler seviyesinde. Hemen buradan Avrupa'ya geçelim.
Avrupa borsaları haftanın son işlem gününde nasıl bir renge bürünmüş? Karışık bir seyirle karşı karşıyayız. Almanya pozitif, İngiltere pozitif. Sırasıyla 0.25 ve 0.13'ler civarında yükselişlere işaret ederken Fransa CAC 40'da 0.50'lik satıcılı bir tablo. İspanya'nın IBEX 35 endeksinde de 0.70'lik satıcılı bir seyirle karşı karşıyayız. Bugünün önemli başlıklarından biri Avrupa borsalarının odak noktasının Brüksel'de olduğunu görüyoruz. 750 milyar euroluk kurtarma paketinden çıkacak haber başlıkları ön planda olacak. Aynı zamanda bugün en fazla açılıştan sonra değer kaybeden hisse senetlerinde bankacılık, enerji firması, gezi ve eğlence sektörü gibi sektörlerde %1'ler civarında değer kayıpları ön plana çıkmakta. Bu da Avrupa borsalarını aşağı çeken en önemli unsurlar olarak gözümüze çarpmakta. Hemen açılışına kabaca 20-25 dakika kalan ABD endekslerine de bakalım. Vadelilerde şu an tablo ne durumda? Sabahın ilk saatlerinde pozitif bir seyir vardı. Bu seyir korunmaya devam ediyor. Dow Jones'ta 0.43, S&P'de 0.56, Nasdaq Teknoloji Endeksinde ise 0.90'lar civarında pozitif bir seyir var. Netflix ve BlackRock'tan bilançolar geldi. BlackRock'ın bilançosu beklentilerden iyi bir performansa işaret ederken Netflix'ten gelen finansallar biraz daha zayıf bir seyre işaret etti. Son olarak ons altın ve Brent petrol fiyatlamalarımıza bakalım. Hemen ardından Süleyman Bey'e bağlanıyor olacağız. Öncelikle ons altını rica edelim. Ons altın bugün gün içerisinde 1800 doların altını test etmişti. Şu an itibariyle fiyatlamalar da 1806 dolar seviyesinde ve tekrardan 1800 doların üzerinde. Brent petrol 43 dolar 35 sent, ham petrol 40 dolar 75 sent civarında. Burada da hafif hafif satıcılı bir seyirle karşı karşıyayız diyelim.
Ve şimdi ilk bağlantımızı gerçekleştirelim. Buradan Londra'ya gidelim. Gökhan Kurtaran, Anadolu Ajansı Londra Finans Baş Muhabiri bizlerle birlikte. Gökhan Bey, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza. İyi bir gün dileyelim sizlere.
Merhaba, hoş bulduk. Ben de bütün izleyenlerimize güzel bir gün diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi İngiltere ekonomisi üzerine biraz daha odaklanmak isterim. Dünya genelinde ekonomilerde ciddi bir şekilde sıkıntılarla karşı karşıyayız. Özellikle makro cepheyi göz önünde bulundurduğumuzda işsizlik en büyük problem gibi kalacak duruyor. Covid-19 hani geçse bile istihdam eski seviyelere gelmeyecek gibi takip ediliyor. Peki bu süreç İngiltere'de de izleniyor mu? Sizinle yapmış olduğumuz konuşmada yayın öncesinde perakende tarafında ciddi bir şekilde istihdam kaybından bahsettiniz. Bunun detaylarını alabilir miyiz sizden? Herhalde günlük ortalama 12 bin 13 binler civarı istihdam kaybından bahsediliyor. Covid-19'un özellikle İngiltere işsizlik üzerinde ne gibi etkileri var?
Doğru. Aslında şöyle isterseniz özetlemeye çalışalım. İngiltere biliyorsunuz Avrupa içerisinde Covid-19 ölümleri açısından en kritik yerlerden bir tanesi oldu. Sürecin başından itibaren yaklaşık 44 bin 45 bin kişinin öldüğünü biliyoruz. Vakalar hala yüksek sayılır. Fakat bir yandan da İngiliz ekonomisinin, yani dünyanın en büyük ekonomilerinden birisi, 2.8 trilyonluk bir hacimden bahsediyoruz. Bu ekonomi 23 Mart'tan beri açıkçası düğmesine basılmış ve durdurulmuş şekildeydi. Şimdi yeniden ekonomiyi canlandırmak gerekiyor ve bunun için de İngiliz hükümeti çeşitli adımlar attı. Fakat şu da bir gerçek ki durma noktasına gelen ekonominin, hatta daralan ekonominin sadece Covid-19'la ilişkilendirilmesi belki de basit bir düşünce olabilir. Biz bunu biliyoruz ki Brexit'ten dolayı da zaten İngiliz ekonomisi 2016 yılından beri zaten zorluk yaşıyordu. Dolayısıyla çifte belirsizliğin ya da çifte bir zorluğun oluştuğunu söyleyebiliriz İngiliz ekonomisi için. İsterseniz son verilere bakalım.
Hı hı.
Mesela Mart, Nisan, Mayıs aylarında son 3 aylık dönemin verisi bu 2 gün önce açıklandı. %19.1 İngiliz ekonomisi daraldı. Fakat ilk çeyreğe baktığımızda ilk çeyrekte de İngiliz ekonomisi %2.2 daralmıştı ki daha o zaman Covid-19 İngiliz ekonomisi üstünde etki göstermemişti. Dolayısıyla zaten İngiliz ekonomisi zorluk yaşıyordu. Covid-19 son darbeyi vurdu diyebiliriz. Bunun tabii ki perakende şirketlerine özellikle çok ciddi bir etkisi oldu. Dükkanların kapanmasıyla, mağazaların kapanmasıyla 23 Mart'tan itibaren şimdi kademeli olarak açılmaya başladı. Biliyorsunuz 15 Haziran'dan itibaren mağazalar sosyal mesafe kurallarına uyarak kepenklerini açmaya başladılar. Fakat tüketici güveni düşük seviyede. Özellikle sosyal mesafenin uygulanması gerektiğinden dolayı çoğu perakende şirketi, çoğu mağaza aslında yarı kapasiteyle, hatta kapasitenin 1/4 kadarıyla çalışıyor. Dolayısıyla bunun karlılığa etkisi olacak. Bununla birlikte de tabii ki istihdama etkisi olacak. Zaten birçok perakende şirketinin karantina ile birlikte iflaslarını açıkladığını da gördük. Örneğin Debenhams gibi, Clarks gibi, Oasis gibi aslında Türkiye'de de tanınan çok sayıda Victoria's Secret gibi Türkiye'de tanınan birçok markanın, mağazanın tamamen kepenk kapattığını, kayyum atandığını, iflas ettiğini gördük.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Henüz İngiliz hükümetinin şöyle bir adımı vardı biliyorsunuz Mart ayından sonra bu işten çıkartmalar çok olmasın diye bir ücretli izin programı başlatmıştı. İnsanlara 2500 sterline kadar maaşlarının %80'i İngiliz hükümeti tarafından ödendi. Bu program Ekim ayının sonuna kadar devam ediyor. Bu programdan, yani ücretli izin programından faydalanan kişi sayısı da 9.2 milyon kişi şu anda İngiltere'de. Şimdi kimilerine göre, örneğin Essex Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmaya göre Nisan ayının sonunda yaklaşık bu 9.3 milyonluk ücretli izinde olan kesimin 6,5 milyonu işini kaybedebilir.
Hı hı.
Dolayısıyla durum İngiliz ekonomisi için son derece ciddi. Bir de bunun üstüne Brexit belirsizlikleri gelince dolayısıyla İngiltere'yi zor bir yazın, zor bir güzün ve kışın beklediğini söylemek mümkün.
Evet, ben bu noktada şunu da sormak isterim. Birden fazla başlık takip ediyoruz. İşte Boris Johnson altyapı yatırımlarına biraz daha odaklanacağını söylemişti bundan bir ay önce. Sunak'tan yapılan açıklamada ise gözümüze çarpan başlık şuydu. Yani restoranlarda işte insanların yediği yemeğin 10 pound'una kadarını devlet ödeyecek şeklinde teşvikler de vardı. Aslında mümkün olduğunca İngiliz hükümeti sanki vatandaşına yardımcı olmaya çalışsa da istihdam tarafı çok sert bir şekilde vurmaya devam ediyor gibi İngiliz ekonomisini. Bu galiba Ağustos'ta başlayacaktı. Yanlış hatırlıyorsam lütfen beni düzeltin ama herhalde bir 10 poundluk da bir restoranlarda en fazla hizmet sektörünün etkilendiği sektörü canlandırmaya yönelik de haber akışları takip ediyoruz.
Doğru. Çünkü restoran ve bu konaklama sektöründe yaklaşık 1,5-2 milyon insanın işini kaybetmesi bekleniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bir şekilde bu sektörlerin ayağa kaldırılması lazım. Öncelikle bir güven enjekte edilmesi gerekiyordu insanlara. Yani sosyal mesafe kurallarına uyulacak şekilde restoranların dizayn edilmesi gerekiyordu. Biz bunun örneklerini gördük. Örneğin İngiltere'nin merkezinde eğlence caddesi ya da semti olarak bilinen Soho'da insanların sokaklara masa kurulduğunu ve insanların bu masalarda sosyal mesafeye göre bir şekilde yeme içmeye başladığını gördük. Ama tabii bunda bir teşvik de İngiliz hükümetinden geldi. Pazartesi, salı ve çarşamba günleri olmak üzere katılan restoranların dahil olduğu bir liste var. Bu listedeki restoranlardan insanlar gidip yemek yedikleri zaman belirli bir indirim elde edecekler ve bu indirim de İngiliz hükümeti tarafından bu restoranlara ödenecek. Fakat tabii bu tedbirler aslında bu piyasaya likidite enjekte etmek de dahil olmak üzere, biliyorsunuz İngiltere Maliye Bakanı'nın 30 milyar sterlinlik bir paketi vardı bundan bir hafta önce açıkladığı. Dolayısıyla Rishi Sunak, Maliye Bakanı bu anlamda gerçekten açılımcı ve İngiliz ekonomisi destekleyici adımlar atıyor. Aslında atmak da zorunda çünkü İngiliz ekonomisi 10 yıl boyunca yaklaşık 2010 yılından itibaren kemer sıktı. Aslında şu an sağlık sisteminde de içerisinde bulunduğu zorlukların birçoğu bu kemer sıkma programını 10 yıl boyunca çok katı bir şekilde uygulamış olmasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla şimdi artık borcu arttırma, kamu borçlanmasını arttırma uğruna bunun sonucu olacak tabii ki. Ama buna rağmen ekonomiyi de ayağa kaldırabilmek için çok ciddi likidite enjeksiyonu var.
Hı hı.
Bundan sonra önümüzdeki süreçte de daha da fazlasını göreceğiz gibi görünüyor. Bunda İngiltere Merkez Bankası da tabii bunun içerisinde yer alıyor.
Evet, burada Gökhan Bey şunu da sizinle konuşmak isterim. Burada bir yandan Brexit, bir yandan Covid-19 gibi süreçleri İngiltere ekonomisi üzerinde takip ettik. Ki İngiltere ekonomisinin gelir kalemleri içerisinde hizmet sektörü ve aynı zamanda turizm tabii ki de dolaylı olarak en fazla katkı sağlayan sektörler arasında. Bunlar da kümülatifinde sterlin üzerinde ciddi bir şekilde baskı yarattığını, bir diğer noktada makro cephede de büyüme üzerinde de negatif anlamda inanılmaz bir katkı sağladığını gördük. Sterlinin durumunu bir değerlendirmek gerekirse hatırlarsak 1.35'ler seviyesindeydi dolara karşı, 1.20'lere kadar geri çekildiğini izledik. Sizin buradaki beklentiniz nedir? Uzun dönemde dolara karşı sterlin üzerinde bir değerlenmeyle karşı karşıya olur muyuz?
Açıkçası gerçekten bunun tahminini yapmak çok zor. Genel olarak biz gazeteci olarak takip ediyoruz ama çok ciddi böyle net tahminlerde bulunamıyoruz.
Hı hı.
Ama şunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Olabilecek gelişmeler nasıl etki eder diye bakabiliriz. Şu an biliyorsunuz Brexit konusunda ciddi bir sıkışmışlık söz konusu.
Lütfen.
Çünkü İngiliz hükümeti hatırlarsanız Aralık'ta bir seçim yapıldı, genel seçim yapıldı geçen senenin sonunda. İngiliz Başbakanı büyük bir oy çoğunluğuyla parlamentonun çoğunluğunu elde ederek Brexit'i gerçekleştirebilecek büyük çoğunluğu elde ederek meclise geri döndü ve parlamentoda Brexit kararı alındı ve Ocak sonunda çıkıldı. Biz tam bundan sonra aslında işlerin hızlı ilerlemesini bekliyorduk. Çünkü İngiltere Başbakanı Boris Johnson da aslında bunu istiyordu. Yani tam eline güçlü bir, güzel bir şans geçmişti Brexit'i gerçekleştirmek konusunda. Mevzuyu da çok fazla uzatmak istemiyordu. Geçiş süreci, bunu halen daha da söylüyor zaten. Geçiş süreci Aralık sonunda tamamlanıyor. Bu geçiş sürecinin bitmesiyle birlikte herhangi bir ek süre talep etmeden Avrupa Birliği'nden çıkmak istiyordu. Fakat şimdi bu salgınla birlikte yaşananlar ve ekonomideki gelişmeler o kadar aslında olumsuz ki bu olumsuz senaryo içerisinde bir anlaşmasız çıkışı göze alması açıkçası zor görünüyor. Fakat yine de söylemde şunu biliyoruz ki İngiltere Merkez Bankası bundan birkaç hafta önce bankaların üst düzey yöneticilerine anlaşmasız çıkış konusunda hazırlık yapmalarını söyledi.
Evet.
Bunun hazırlıklarının olduğunu biliyoruz. Fakat genel olarak İngiltere'nin de şöyle bir bakış açısı vardır. Yani en kötüsüne hazırlan ve iyi bir şey olursa da sevin. Yani dolayısıyla burada bir kötüye hazırlık yaparak aslında olabilecek her türlü senaryoyu masanın üstüne koyduklarını söyleyebiliriz. Şunu da biliyoruz ki önümüzdeki süreç, bunu sterlinle ilişkilendireceğim şimdi.
Hı hı.
Önümüzdeki süreç kapsamlı bir serbest ticaret anlaşmasının yapılması için yetecek süre değil. Yani dolayısıyla şu an işte Temmuz'un ortası sonuna doğru ilerliyoruz. Önümüzde 6 aydan çok daha kısa bir süre var. Bu olacak bir anlaşmanın, varılacak bir anlaşmanın parlamentolarda onaylanması bile ciddi bir süreç gerektiriyor. Bırakın tek tek her madde üstünde anlaşılmasını. Dolayısıyla önümüzde iki opsiyon var. Ya anlaşmasız çıkış yaşanacak ki bu kötü bir senaryo İngiltere için, ya da bir prensipte bir anlaşmayla bir uzatma alınacak. Daha önce hatırlarsınız İngiliz hükümeti çok kez Brexit süreçlerinin uzatılmasında ben uzatma talep etmem demişti.
Hı hı.
Ama birçok kez etmek zorunda kaldı. Dolayısıyla bu anlamda bir değişim olabilir. Bunun sterline etkileri de olur. Örneğin bir geçiş sürecinin uzatılması ya da prensipte bazı konularda anlaşmaya varıldığının duyurulması gibi bir gelişme olursa önümüzdeki günlerde, haftalarda, aylarda bunun sterline olumlu yansıması olur. Ama eğer ki İngiltere daha önceki söylemini tekrarlar ve her ne olursa olsun ekonomimiz %1 son 3 ayda %19.1 daralmış olsa da işte sene sonu beklentileri %7, %8 daralmayı gösterse de pandemiye rağmen biz anlaşmasız çıkacağız derse işte o zaman sterlinde ciddi anlamda zayıflama görebiliriz.
Hı hı.
Sayın Gökhan Kurtaran, Anadolu Ajansı Londra Finans Başmuhabiri, çok teşekkür ederiz. Değerli yorumlarınızdan dolayı iyi bir hafta sonları dileyelim sizlere.
Ben teşekkür ederim. Londra'dan selamlar.
Çok teşekkürler tekrardan. Evet, Gökhan Kurtaran'la birlikte İngiltere ekonomisine dair detaylı sohbetimizi gerçekleştirdikten sonra biz buradan Süleyman Sanlı ile birlikte kaldığımız yerden sohbetimize devam edelim. Süleyman Bey, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza. İyi günler dilerim sizlere de.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Kutay Bey.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Şimdi İngiltere'yi konuştuk. Fakat ABD tarafında değerlendirmekte fayda var. Öncelikle ABD demişken ABD-Türkiye ilişkilerini öncelikle konuşmak isterim sizlerle. Burada en önemli soru başlıklarından, yurt içerisinde konuşulan detaylardan biri şu. ABD'de seçimler yaklaşıyor. Olur da Biden seçilirse Trump'la kurulan ilişki kurulabilir mi? Biden'ın seçilmesi Türkiye için negatif midir, pozitif midir? Tabii ki de bunların her birini sadece ticaret anlamında size sormak isterim.
Tabii ki şöyle ifade etmek isteriz öncelikle. Neticede Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bizim de bağlı olduğumuz Amerikan Ticaret Odası başta olmak üzere Ticaret Bakanlığı uygulamaları ve diğer tüm uygulamaların tamamı esasında bir müesses nizam şeklinde devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani başkanlığın Sayın Trump'tan Joe Biden'a geçmesi bu anlamda kurumsal çok da fazla bir şey fark ettirmez. Neticede aslında Cumhuriyetçilerle Demokratların en büyük farkı sadece uyguladıkları vergi politikalarıdır içeride ve içeride uyguladıkları sosyal güvenlik politikalarıdır.
Hı hı. Hı hı.
Demokratlar daha fazla sosyal güvenlik politikalarına önem verirler, vergileri artırırlar. Cumhuriyetçiler ise bireyin zenginleşmesini savunurlar. Bunun haricinde dış siyasette en fazla bunun söylem dili biraz sertleşir veya yumuşar ama ana temel felsefede, ana erekte çok da fazla bir şey değişmez işin açıkçası. Neticede Amerika-Çin ticaret savaşı aslında sanki Başkan Trump döneminde başlamış gibi gözükse de esasında Demokrat Başkan Barack Obama döneminde bu görüşmeler başladı.
Hı hı.
Ancak söylemler biraz daha soft olduğu için kamuoyunun dikkatini çok da fazla çekmedi ama bununla ilgili en ağır tedbirleri, en ağır yaptırımlar Başkan Trump döneminde alındığı için bununla ilgili sanki o dönemde alınmış gibi algılandı. Esasında baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri demir çelik endüstrisi başta olmak üzere tüm sektörlerini US Select kapsamında korumaya alma, üretimi yeniden Amerika'ya çekme noktasında bu mottoyla harekete geçtiler ki kısmen de başarılı oldular. Hatta işsizlik rakamlarına baktığınızda %3 seviyelerine kadar düşmüştü pandemi öncesinde. Amerika-Çin ticaret savaşları evrildi. Bu büyük güç rekabeti, bu derinleşmeye başladı günden güne.
Ve ilerleyen aşamalarda da buna özellikle Hong Kong'daki güvenlik çelişkileri, Hong Kong'un otonomluğunu kaybedilmesi ve Çin'in orada yaptığı bazı uygulamalar, Hong Kong'un Amerika Birleşik Devletleri tarafından uluslararası ticaret merkezi, finans merkezi olarak algılanmasında artık biraz bozulmalar da oldu.
Hı hı.
Çin Güney Denizi'ndeki yaşanan hikayeler bunu daha derinleştirdi. Keza pandemi döneminde özellikle Çin şüpheciliği Amerika Birleşik Devletleri kamuoyunda inanılmaz arttı. Ve bu nedenle şu anda artık Cumhuriyetçi Parti olsun, Demokrat Parti olsun fark etmiyor. Federal seviyede de, Amerikan müesses nizamında da, Amerikan kamuoyunda da Çin şüpheciliği günden güne arttı.
Hı hı.
550 milyar dolarlık ithalatın neredeyse 500 milyar dolarlık kısmına ilave gümrük vergilerinin konulduğunun yanı sıra tarife dışı engeller de konuldu. Çinli birçok şirketin FTA onayları iptal edildi. Çinlilerin Amerika'nın önemli üniversitelerinde açtığı enstitüler kapatıldı. Çinliler sınır dışı edilmeye başlandı ve bu anlamda özellikle teknoloji savaşlarıyla beraber teknoloji hırsızlığıyla da suçlandığı için ve Çin şüpheciliği arttığı için günden güne bu artıyor. Keza Amerikan Ticaret Bakanı Sayın Wilbur Ross'un ülkemizi ziyaretinde altını çizdiği üzere özellikle ana argümanlar nelerdi? Türkiye güvenilir bir tedarikçi ülkedir. Amerikalı şirketleri Türkiye'ye yatırım yapmaya davet ediyorum. Bu yavaş yavaş karşılık bulmaya da başladı.
Hı hı.
Amerikan-Türk ticari ilişkilerin tarihinde ilk defa serbest ticaret anlaşması lanse edildi. Keza ilişkilerin en fazla kızıştığı dönemlerdi bu. 2018'de yaşanan talihsiz olaylardan sonra güven arttırıcı söylemler de arttıkça efendime söyleyeyim ilişkilerin de temeli, köklü temeli sağlam olduğu için yeniden ilişkiler onarılmaya başlandı.
Hı hı.
Keza Türkiye'nin bu noktada özellikle pandemi döneminde yürüttüğü insan odaklı diplomasi de burada yankı buldu.
Hı hı.
Türkiye'nin mütevazi imkanlarıyla kısıtlı zamanlarda bile efendim, dünyanın hemen her yerine yaptığı sağlık malzemeleri ihracatı da bu anlamda önem kazandı. Tabii ki Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye siparişler düşmeye başladı. Biz reel sektör olarak bunu da gözlemliyoruz.
Hı hı.
Örneğin TABA olarak son 4 ayda Amerika Birleşik Devletleri'ne hiç ihracat yapmamış 40 civarında Türk şirketini orada registre ettik ve şu anda oraya ihracatları gerçekleşiyor.
Hı hı.
Şu anda haftalık 50-100 konteynerler arasına çıkmaya başladı bu rakamlar ve günden güne de artacak inşallah. Tabii ki burada kimin siparişleri dönmeye başladı?
Hı hı.
Genelde Çin'in siparişleri. Tek başına Türkiye'ye mi?
Evet.
Hayır. Hindistan, Malezya, Tayvan, Vietnam, efendime söyleyeyim Mısır, Ürdün, bu çerçevede Türkiye'de bu siparişlerden istifade etmeye başladı.
Hı hı.
Günden güne ilişkiler daha da tamir ediliyor. Amerika ile Türkiye'nin köklü bir ilişkisi var. Neticede müttefiklik ilişkisi var. Birçok ortak harekette buluşuyorlar.
Süleyman Bey, şunu da size sormak isterim. Bu arada son bir dakikalık süre zarfının içerisine girdik ama geride bıraktığımız aylarda çok kısa cevabınızı rica edeceğim.
Tabii.
100 milyar dolarlık bir ticaret hacmine ulaşma hedefi vardı iki ülke arasında. Bu konuya dair süreç ne evrede? Hangi sektörler burada ön plana çıkabilir? Bir dakikalık bir süremiz var biliyorum, kısa ama çok özet bir şekilde sizden rica edeyim.
Estağfurullah. Burada özellikle Türkiye'nin iddialı olduğu kuyumculuk, tekstil, deri sektörleri tabii ki bunu kapsar ama şu anda fırsatlar özellikle mobilya sektöründe var.
Hı hı.
Eğer demir çelik sektöründeki ilave gümrük vergilerini indirtmeyi başarabilirsek demir çelikte inanılmaz fırsatlar var.
Hı hı.
Ev tekstilinde var. Bu sektör, gıda sektöründe var. 520 milyar dolarlık gıda ithalatı yapıyor Amerika Birleşik Devletleri. Türk gıda şirketleri için inanılmaz fırsatlar var.
Hı hı.
Bizim burada şirketlerimizin hızlıca Amerika'da kendilerini sisteme register etmeleri, FDA'ye register etmeleri lazım. Amerikan pazarında ciddi fırsatlar var. Oradaki Avrupa'ya yönelik teslim şekillerinden ziyade Amerikalı malı ayağına ister.
Evet.
BDO, DDP gibi teslim şekilleriyle orada lojistik merkezleri de kurarak, orada da depolayarak Türk şirketlerine inanılmaz fırsatlar var.
Süleyman Bey, çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınızdan dolayı. İyi bir hafta sonu dileyelim sizlere de.
İyi hafta sonları diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun. Mersi.
Böylece bugünlük de Küresel Bakış programının sonuna geldik. Haftaya pazartesi aynı saat diliminde tekrardan görüşmek üzere.